Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, kamertube kanalımızdan tekrar hepinize merhaba. Honda satış danışmanınız Niyazi ben. Yeni bir videoya tekrar karşınızdayız. Yine soru cevap videolarımızdan biri olacak. Ö T V muafiyetler açılımı ile alakalı videolarımızın altına yapmış olduğunuz yorumlara eklemiş olduğunuz sorularınızı buradan cevaplamaya çalışacağız. Soruları daha önceki videolarımızda anlattık. Yönetmenimiz Sefa Bey yani ortak benzer sorulardan seçerek bana yönlendiriyor. Biz de burada cevaplandırmaya çalışıyoruz. Çünkü her soruya cevap verme şansımız dediğimiz gibi hem süre hem zaman kendi meşguliyetimizden dolayı da cevap verme şansımız olmayabiliyor. O yüzden ortak sorular seçiyoruz ve cevaplandırmaya çalışıyoruz. Ama yine hani ben sorduğum soruya cevap alamadım, ısrarla cevap isteme durumunuz olabilir. Yani mutlaka yine bize ısrarla iletmenizi rica ediyoruz. Buradan cevaplandırmaya çalışalım. Takipçimiz Kadir Özdemir'den gelen bir soru var. Merhaba, elimizdeki rapor süresiz ancak eski sistem rapor. Yenilerin galiba kare kodlu olması gerekiyormuş. Ne yapmamız gerekiyor acaba? Ya da bu yeni rapor işlemi acente mi hallediyor, biz mi ve hastanın tekrardan mı kurula girmesi gerekiyor? Teşekkür ederim demiş. Şimdi burada anladığımız elinizde burada eski rapor yeni rapordan kasıt ne bu arada? Ondan da bahsedelim. Hani Kadir Özdemir sormuşken. Şimdi eski rapordan kastımız şu. Ee, yeni sistemde devlet kare kodlu rapor sistemine geçti. Yani Ö T V muafiyeti, işte engelli sağlık kurulu raporları artık kare kodlu veriliyor. Yani arkasında herhangi bir ıslak imza yok. E, direkt E-Devlet'e e-sorgulama sisteminden rapor numarasıyla çıkartılabilir. Herkesin görüntüleyebileceği şekilde. Yeni sisteme geçildi. Bu sistemde niye getirildi? Evrakta sahteciliğin önüne geçilmesi için ve kurumlar arasında biraz da işleyişin kolay yürümesi için böyle bir sistem getirildi. Eski raporlar ne? Eski raporlarda heyet tarafından, heyetteki doktorların imzasıyla düzenlenip üzerine mühürler vesaire vurulup o şekilde çıkartılan bir rapordu. Bu raporlar sahte olarak çoğaltılabildiği veya aynısı yapılabildiği için devlet aynı zamanda yeni sistemi getirdi bundan kaynaklı. O yüzden hani eski rapor dediklerimiz ıslak imzalı, yeni sistem rapor dediklerimiz kare kodlu e-imzalı raporlar oluyor. Buradaki eski yeni kavramı bu. Ondan da bahsedeyim. Bir önceki videolarımızda aslında bahsetmiştik. Burada ne gibi kolaylık veya zorluk var eski veya yeni raporlarda? Şimdi eski raporlarda az önce anlattığımız gibi raporun orijinalliğinin sorgulanması gerekiyor. Böyle bir Türkiye genelinde böyle bir yazışma süreci başlatıldı. Bu yazışma süreci nasıl? Atıyorum raporunuz eski bir rapor, ıslak imzalı ama Ö T V muafiyeti için uygun bir rapor ve işlem yapabiliyorsunuz bu raporla. Araç alımını gerçekleştirdiniz, bayiye evraklarınızı teslim ettiniz. Evraklarınız vergi dairesine gönderildi. Vergi dairesindeki memur eski raporunuz olduğu için, ıslak imzalı rapor olduğu için vergi dairesindeki memur hangi hastaneden çıkardıysanız o raporu o hastaneyle yazışma yapmaya başlıyor. Yani böyle bir falanca sayılı, işte falanca T C no'lu, falanca kişi için hastanenizden verilmiş olan rapor orijinal midir değil midir şeklinde bir dilekçe yazıyor.
Bir yazı yazıyor hastaneye. Bu kargo aracılığıyla, kurye aracılığıyla gidiyor hastaneye. Hastanede cevap olarak onlara arşivden kontrol ederek cevap yazıyor. Evet, bu rapor hastanemizden verilmiştir, orijinaldir gibi teyit ediliyor. Tekrar vergi dairesine cevap yazıyor. Böyle bir sorgulama süreci var. Şimdi Kadir Özdemir'i toparlamak gerekirse Kadir Özdemir'in vermiş olduğu burada yorum, yani sormuş olduğu soru, eski bir raporu var. Fakat süresiz rapor, yani aslında geçerli bir rapor anladığım kadarıyla. Belki farklı bir sebepten dolayı değiştirilmesi istenmiş olabilir ama eğer raporunuz geçerliyse, yönetmeliğe uygunsa ama sadece eski raporsa yine o raporla işlem yapabilirsiniz. Yani raporunuz değiştirmenize gerek yok. Ama raporun farklı bir sebepten dolayı değiştirilmesi gerektiği söylendiyse bu işlemi acente mi yapıyor diye sormuşsunuz. Bu işlemi acente yapamaz. Çünkü siz raporu tekrar yenilemek durumundasınız. Rapor sahibi kimse ondan bahsediyorum. Yine heyete girmesi gerekiyor. Mevcut raporunuzla beraber hastaneye gidiyorsunuz. Biz yeni rapor çıkarmak istiyoruz diye, yenilemek istiyoruz diye başvuruda bulunmanız gerekiyor. Ve hasta yine tabii ki komisyona, yani heyete giriyor. Çünkü hasta, hastalık durumları değişmiş olabilir. Şimdi raporun süresini bilmiyorum, elinizdeki raporun süresini. on yıllık bir rapor olabilir veya beş yıllık bir rapor olabilir. E, bu zaman zarfı içerisinde yani bugüne kadar hastalık durumları yükselmiş veya düşmüş olabilir bu anlamı anlamında. O yüzden tekrar heyete girmesi, yani her raporun yenilenmesinde rapor sahibi mutlaka heyete tekrar giriyor sorunuza cevap olarak. Dediğim gibi bu işlemi acente yapmayacak, siz yapacaksınız ve raporu bu şekilde yenileyebilirsiniz. Kadir Özdemir'e cevabımız bu şekilde olsun. Alperen Atar bir yorum yapmış, soru sormuş. Akandroplazi hastalığım ve yüzde kırk raporum var. Araba alırken yüzde kaç indirim olur diye sormuş. Akandroplazi hastalığı bildiğim kadarıyla boyda kısalık diye adlandırabileceğimiz bir rahatsızlık. Yani bu genetik bir rahatsızlık bildiğim kadarıyla. Hani gövde normal, kollarda ve bacaklarda gövdeye göre e, orantısız bir kısalık var diye biliyorum bu rahatsızlığı. Ortopedik bir engele, ortopedik bir rahatsızlık diyebiliriz ama bu genetik bir rahatsızlık aslında. Şimdi buradaki değerlendirme yüzde kırk raporum var demişsiniz Alperen Bey. Şimdi raporunuz yeni mi çıkartılmış, raporunuzu görmedik, bilmiyoruz. Mevcut durumunuza istinaden yüzde kırk bir oran varsa burada ve ortopedik engel olarak değerlendirildiyse, yani düz vites araç kullanmanıza engel bir durum heyet tarafından karar verildiyse ve raporun arka kısmına özel tertip araç kullanması uygundur şekli yazıldıysa faydalanabilirsiniz. Ve tabii bu noktada ehliyetinizin de olması lazım. Bir önceki videomuzda anlatmıştık. Ortopedik engel durumlarında ehliyet şartı var ve mevcut ortopedik durumunuza göre, yani kollarda, bacaklarınızda eğer kısalık varsa ki anlattığınız kadarıyla o şekilde, komisyon, yani ehliyetiniz için, ehliyetinizin de- değişimi için komisyon size bir tertibat uygun gördüyse ve ehliyetinizin arkasında bu şekilde yazıldıysa alabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii dediğim gibi raporunuzu ve ehliyetinizi görmek lazım. Burada tabii şunu da altını çizelim. Ben burada sadece yorum yapıyorum. Hani yönetmelik, kanun maddeleri, onlara göre hani uygun raporlar, ehliyetler varsa olur şeklinde cevap veriyorum. Ama burada dediğim gibi kurumların da inisiyatifinde memurlar, yani vergi dairesindeki memurlar bu noktada yetkili kişiler. Biz sadece buradan olur olmaz e, yorum yapabiliriz. Tahmin yürütebiliriz daha doğrusu. Ama dediğim gibi raporunuzu ve ehliyetinizi görmekte fayda var. Bu tarz rahatsızlıklarda net bir cevap vermemiz, sadece hani tanı, yüzde kırk oran sorunuza net bir cevap vermemiz doğru olmaz. Rapor ve ehliyetinizi gördüğümüzde biraz daha sağlıklı bilgi verebiliriz. Yüzde kaç indirim olur diye sormuşsunuz bir de yorumun içerisinde. Şimdi burada yüz, e, rapor oranıyla, daha önceki videomuzda bahsetmişizdir. Rapor oranıyla indirimin bir bağlantısı yok. Muafiyetten faydalanıyorsanız raporunuz ve ehliyetiniz, ortopedik engelliler için söylüyorum. E, raporunuz ve ehliyetiniz yönetmeliğe uygunsa ve artı olarak doksan ve üzerinde oranlı araç alımlarında ikisinde de muafiyet aynı. Yani orana göre indirim oranı değişmiyor. Yine bunu bu soruda çok kez geliyor aslında. Şu anlamda soruyor müşteriler. Hani benim örnek veriyorum yüzde doksan iki raporum var, kaç indirim alırım? yüzde doksan sekiz oranım olmuş olsaydı kaç indirim alırım? Yani burada raporunuzun oranına göre bir indirim yapılmıyor. Eğer raporlarınız yönetmeliğe uygun, Ö T V muafiyetli araç alabilirseniz Ö T V'den tamamen muafsınız ve beş yıl boyunca motor taşıtlar vergisinden de muafsınız. Burada kişinin rapor oranına göre veya kişiye göre indirim oranları değişmiyor. Takipçilerimizden Bahadır Ak. Bir de yine alt yorumlara baktığımda Ozan Özcan Kılınç isimli müşteri. Bu ortak soru aslında bu. Bahadır Ak ve Özcan Kılınç aynı soruyu sormuşlar hemen. Bahadır Ak, merhaba, tecrübenize dayanarak fikrini sormak istiyorum. Ocak iki bin yirmide engelli araç limiti üç yüz üç bin iki yüz T L'den yukarı çıkar mı? Malum fiyatlar uçtu son üç ayda demiş. Ozan Kılınç da acaba sizce iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yılı engel araç limitleri kaç lira olur, bir tahmininiz var mı diye sormuş. Aynı soru. Şimdi burada hani devlet bir önceki yıllarda yapmış olduğu limit artışlarında ki artışlara göre diyelim hesaplama yapacak olursak şu anda üç yüz üç bin lira sınırı var. Hani küsuratlarını söylemiyorum ama üç yüz üç bin lira sınırı var. Bu üç yüz üç bin lira sınırı bir önceki yıl artışı oranlarına göre yapılırsa bana göre üç yüz altmış üç yüz yetmiş bini limitlerde kalır ki bu da yetersiz olur bana göre. Çünkü takipçilerimizde söylediği gibi zaten araba fiyatları ciddi anlamda yükseldi. Bir buçuk ay önce zaten sıfır araçlarda Ö T V oranları yükseltildi. Bu yükseltilmeyle beraber yani üç yüz bin liranın altında çok alternatif araç kalmadı. Ö T V muafiyetli araç alımı yapmak isteyenler için söylüyorum. Çok araç kalmadı. Şimdi bazı müşteriler şöyle düşünebiliyor. Ya kişi zaten Kişi zaten ortopedik engelli. Kurumlar da böyle mantık yürütüyor işin açığı. Kişi zaten ortopedik engelli, işini görmesi için klasik sıradan bir araba alsın diye düşünebiliyorlar. Ama buradaki mantık bu değil. Buradaki mantık şimdi e, ortopedik engelli vatandaşın veya doksan üzerinde oranlı vatandaşın ekonomik gücünü e, kimse bilemez. Ve bana göre herkes böyle bir muafiyeti varken istediği arabayı almakta özgür olması gerekir diye düşünüyorum. Yani bir limitin olmaması gerekir diye düşünüyorum. Zaten vatandaş rapor anlamında zaten kısıtlı kişiler ve biz bu kısıtlı kişileri böyle limitler koyarak aslında bir, bir tık daha kısıtlamış oluyoruz. O yüzden bence bu limitlerin tamamen kaldırılması gerekir. Artık zaten e, suistimal durumları da çok fazla söz konusu değil. Çünkü yeni sistem raporları geçildi. Evrakta sahtecilik artık yapılamıyor. O yüzden yani engelli kişi istediği arabayı bana göre ekonomik gücü de yerindeyse alabiliyor olması lazım. Kendisine faydasını çok daha fazla olması lazım. Zaten devlet bunu kişilerin engel durumundan kaynaklı kişiye kolaylık olsun, muafiyet uygulansın, yani Devlette destek olsun anlamında yapılan bir şey ise bence bu limitlerin, bu sınırların, bu engellerin diyelim kaldırılması gerekiyor diye düşünüyorum kendi nezdimce. Sorunuza cevap olarak da bu biraz ucu açık bir konu. Yani çok konuşabileceğimiz, sabaha kadar veya sabahtan akşama kadar konuşabileceğimiz, yorum yapabileceğimiz bir konu ama maalesef limitleri aşamıyoruz bazı konularda. üç yüz altmış üç yüz yetmiş bin lira olur demiştik bir önceki yıl artışlarına göre ama araç fiyatlarının artışlarına göre bir hesaplama yaparsak bana göre en az dört yüz bin dört yüz elli bin lira şeklinde bir limite yükseltilmesi gerekir diye düşünüyorum. Ezgi Demirtaş'tan bir soru gelmiş. Merhaba, ben ayaklarımda ayaklarımda engelliyim ama ehliyetim yok. Nasıl ehliyet alabilirim normal? Bir insanın aldığı gibi mi? Ehliyet sınavlarına girerek mi alacağım? Cevap verirseniz çok sevinirim demiş. Anladığımız kadarıyla Ezgi Hanım'ın ayaklarında ortopedik bir engel var ve ehliyeti yok. Fakat ehliyet almak istiyor. Burada biraz yol gösterelim. Bu tarz şey, yani bu tarz sorular geliyor çünkü. Hani ehliyetim hiç yok ama ortopedik engelliyim. Nasıl ehliyet alacağım? Hani sınava gireceğim, işte arabayı nasıl kullanacağım gibi. Şimdi bununla alakalı öncelikle ehliyete başvuru yaparken İl Sağlık Komisyonu'na gidiyorsunuz. Tabi burada yine sıralama var. Önce aile hekimliğine gidersiniz. Aile hekimliğinizden sizi sevk ederler. Ben ehliyete başvuru yapmak için rapor çıkarmak istiyorum. Komisyona girmek istiyorum diye. Ezgi Hanım'a tavsiyemiz bu yönde olur. Akabinde komisyona giriyorsunuz. Sizin ortopedik engel durumunuza göre orada ortopedi doktoru ve makine mühendisi size bir sürücü olur belgesi veriyorlar. Yani bir önceki videolarımızda anlatmıştık aslında ama tabii ehliyeti olanlar için bunu anlatmıştık. Ehliyeti olmayanlar da aynı işlemi yapıyor. Komisyona giriyorsunuz Ezgi Hanım. Orada komisyonda ortopedi doktoru ve makine mühendisi sizin ortopedik engel durumunuza göre, yani bacaklarınızda ne rahatsızlık varsa nasıl araba kullanabileceğinize karar veriyorlar ve nasıl sürücü olacağınıza dair bir sürücü olur belgesi veriyorlar. Orada da ortopedik engeliniz neyse, şimdi burada tabii detaylı anlatmamışsınız ama örnek veriyorum. Sol ayağınızda bir ortopedik engel durumu var. Sağ ayağınız sağlam. Sol ayağınızı kullanamayacağınız için mecburen otomatik vites araba kullanacaksınız. Komisyon on sıfır iki otomatik vites kodu yazacak. E, bu yeterli olur ama iki ayağınızda problem varsa elden tertibatlı gaz fren pedalı da ekleyecek tertibat olarak. Bu şekilde size sürücü olur belgesi verecekler. O sürücü olur belgesiyle beraber ehliyetinizi almak istediğiniz veya ehliyet başvurusu yapmak istediğiniz özel kuruma giderek onu veriyorsunuz. O kurum size ona göre dosyanızı ekleyerek işlemlerinize devam ediyor. İşte ehliyet sınavına giriyorsunuz. Sonrasında sürücü olabilmeniz için direksiyon sınavlarına giriyorsunuz. Orada alıştırma yaparken sizin ortopedik engel durumunuza göre arabayı e, tertibatlayıp düzenleyip o şekilde size yardımcı olurlar. Bu şekilde ehliyetinizi eğer kazanırsanız akabinde heyet raporu çıkartırsınız hastaneye giderek. Hani benim bu şekilde ehliyetim var, ortopedik engelliyim, engelli sağlık kurulu raporu çıkarmak istiyorum diye hastaneye başvurduğunuzda sizin ortopedik durumunuza göre yine heyet karar vererek bir önceki videolarımızda anlattığımız gibi raporunuzun arka kısmına özel tertip araç kullanması gereklidir şeklinde yazarsalar ve ehliyetinizi de dediğim Dediğimiz şartlarda yönetmeliğe uygun çıkartırsanız Ö T V muafiyetinden faydalanarak araba alabilirsiniz. Ama burada ben hani muafiyetten faydalanmak istemiyorum. Yani şimdi çünkü soruda muafiyetle alakalı bir şey sormamışsınız ama yani muafiyetten faydalanmak istemiyorum ama sadece ehliyet almak istiyorum anlamında soruyorsanız da sadece ehliyet kısmınızı anlattığımız gibi yaparsınız. Ehliyetinizi çıkartıp kendinize uygun bir araç alarak ve tertibatlandırarak, eğer tertibat olacaksa o şekilde aracınızı kullanabilirsiniz. Özgür Altan isimli takipçimiz bir soru yönlendirmiş. Abi yüzde doksan altı raporlu ek karar için müracaat ettik. Bize şartname diye evrak verdiler. Orada iki kişinin ehliyet fotokopisi istendi. En az beş yıllık olacakmış. Bu nedir, aydınlatır mısınız demiş. Şimdi <coughs> burada bir rapor var. doksan altı rapor. Vasi kararı var anladığımız kadarıyla ve ek karar çıkarmak için başvuruda bulunmuşsunuz. Ve size şartname, mahkeme şartname sunmuş. İşte iki kişi olacak, ehliyet fotokopisi vesaire en az beş yıllık olacakmış gibi. Şimdi burada hakimlerin inisiyatifi ön plana çıkıyor. Şimdi bazı hakimler böyle şart koşmadan direkt vasiye işte araç alabilirsiniz, satabilirsiniz şeklinde direkt izin kararını veriyor. Bazı hakimler işte proforma istiyor. Arabanın işte alacağınız arabanın değeri, faturası ne kadar olacak, modeli ne olacak, markası ne olacak gibi detaylara girebiliyor. Bazı hakimler işte mesela sizin bahsettiğiniz gibi ilk defa duyuyorum bunu da. İki kişinin ehliyet fotokopisi istendi gibi şartname düzenlemiş mesela. Bu şartla izin verebilirim gibi gelmiş konu. Yapacak bir şey yok. Yani hakim o şekilde izin kararı çıkaracaksa, o şekilde şartlı bir izin kararı çıkartacaksa bu istenilenleri yerine getirmek durumundasınız. Bu şekilde size karar yazacak demektir. Ama dediğim gibi normalde hani bu tarz şeyler istenmiyor. Çünkü burada zaten başka bir konuya değinelim. Hakimler kişinin üzerine alınacak arabanın işte modelini, markasını, fatura tutarını istiyorlar. Burada zaten devletin ayrı bir kanunu var. Zaten üç yüz üç bin liraya geçmeyen arabaları zaten alamıyorsunuz. Devlet zaten böyle bir kanun çıkarmış. Yani hakimin böyle bir şey istemesi biraz inisiyatife kalmış bir şey. Neticede, neticede direkt izin verilebilir. Zaten izin verilir, verilirken de hakim tarafından izin verilirken zaten kararın içerisinde şartlar var zaten. İşte kişiyi rapor sahibini borçlandırmadan, herhangi bir borca sokmadan, ödemeyi başkası yapacaksa, onun faydasına olacaksa şeklinde bu şartlarla zaten izin kararı çıkartıyor. Ama bu, bu kadar hani detaya girmek, işte ehliyet fotokopisi istemek, iki kişinin ehliyetini istemek vesaire bunlar biraz detaylı bir iş. O, o şekilde istendiyse başvurduğunuz mahkemedeki işte hakim, yapacak bir şey yok. Şartları yerine getirmeniz gerekiyor. Yine Özgür Altan takipçimiz yine yorum yapmış. Abi kolay gelsin. Vasile alınan araç hasta olmadan şehir dışına çıkamıyor mu? Ek karar alırken mahkemeden verilen şartnamede hastanın faydası olmadan şehir dışına çıkarsa bağlanır, yedi emine çekilir diyor. Bilgilendirirseniz sevinirim, teşekkür ederim. Bir de su Cup Crossover lüks hariç alamaz diyor demiş. Şimdi bir videomuzda bundan bahsetmiştik ve Bazı tepkili sorular da gelmişti. İşte rapor sahibi işte arabada olmadan işte e, şehir dışına çıkmamız durumunda araç niye bağlanıyor gibi sorular sorulmuştu ki ben bundan bahsetmiştim aslında. Ya burada işte mantık şu, rapor sahibinin faydasına olmayacak. Yani rapor sahibinin hiçbir alakası yok. Araba farklı yerlerde geziyor. İşte farklı yerlerde farklı sebeplerle kullanılıyor gibi. Bakın burada hakim bu ek karara bu şekilde şartname koymuş ve şehir dışına çıkarsa araba bağlanır, yedi emniyete çekilir diye yazmış ve bu şartla araba veririm demek istenmiş ve hatırlatma yapılmış aynı zamanda. Konuya da biraz girelim. Bir önceki videomuzda, bir önceki videomuzdan birinde bundan bahsetmiştim size. Arabanın şehir dışına çıkması, sürekli şehir dışında gezmesi, farklı sebeplerle kullanılması, rapor sahibiyle hiç alakasız bir şekilde kullanılması durumlarında işte araçlar bu şekilde bağlanabilir, çekilebilir. Burada biraz kuvvet birimlerinin inisiyatifinde diyelim. O şekilde dikkat etmekte fayda var. Bir de demiş ki işte S U V tarzı araç, lüks araba alamazsınız demiş. Zaten az önce de bahsettik. üç yüz üç bin lirayı geçen arabaları zaten alamıyorsunuz. üç yüz üç bin liraya geçmeyen arabaları alabiliyorsunuz. Devletin bununla ilgili kanun maddesi var. üç yüz üç bin lira liste fiyatı üç yüz üç bin liraya geçmedikten sonra zaten bir sıkıntı yok. üç yüz üç bin liraya kadar olan her arabayı alabilirsiniz. Yine az önce anlattığımız yine limit konusu. Bize göre yine altını çizelim. Bu limitlerin olmaması gerekiyor. Bu engel, yani engelli vatandaşların önüne başka engeller çıkartılmaması gerekiyor. Bu benim nezdimce kendi düşüncem. Discovery İstanbul isimli takipçimiz. Merhaba, ağzınıza sağlık. Vasi istenilmesi sadece psikolojik durum var ise mi? Gün içinde akıl dengesi yerindedir raporu alınması için demans en az yüzde on mu olmalıdır? yetmiş sekiz yaşında S G K'dan emekli babam için yüzde doksan dokuz oranlı rapor alındı. Kare kodlu demiş, yeni rapor yani. Ekim itibariyle Ö T V arttığından Ocak ayını yani limitin artmasını bekleyeceğiz. Nörolojik demans ya da psikolojik bir şey yazmıyor. Noter altmış beş yaş üstü için akli dengesi yerindedir ister mi? Bir araç alınırsa emekli maaşından kesinti olur mu? Teşekkür eder, hayırlı işler dilerim demiş. Şimdi burada yüzde doksan dokuz rapor var. Kişi yetmiş sekiz yaşında, zihinsel engeli yok demişsiniz anladığım kadarıyla. Psikolojik rahatsızlığı yok demişsiniz. Ama yaştan dolayı noter sıkıntı çıkartılıyor. Bu durumlarda şöyle, altmış beş yaş üstüne çıkıldığı zaman kişinin imza atabiliyor olması lazım ve altmış beş yaş üstünde olduğu için eğer zihinsel veya psikolojik bir rahatsızlığı yoksa, altını çiziyorum, Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nden veya hastanelerin birimlerinden, Ruh ve Sinir Hastalıkları biriminden bir günlük bir rapor çıkartabilirsiniz. İşte bu kişinin zihinsel psikolojik rahatsızlığı yoktur şeklinde bir günlük rapor çıkartırsınız. O raporla beraber imza atabilir rapor sahibi veya başkasına vekalet verebilir. O vekaletle işlemleri siz yürütürsünüz. Tavsiyem bu yönde olur. Emekli maaşından kesilir mi sorusunda da burada bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Maaş kesintileri yapılabiliyor. Çünkü araç alımında kurumların bundan bilgisi oluyor. Araç alınmış, bu hani neyle alınmış? Eğer bir sosyal yardımsa veya üç aylık maaşlarıysa bunlar kurumların inisiyatifinde kesilebiliyor. Onunla ilgili sorunuza cevabımız bu şekilde olsun. Reha İpek isimli takipçimiz yorum yapmış. Rapor için başvurduk, kurula girdik. Raporda tertibat için kod yazmadılar. Sadece iki tekerlekli araç kullanamaz, ambulans kullanamaz ve makam şoförü olamaz olan kodları yazdılar. Ve engellilik oranı yüzde on iki ve raporun alt kısmında sadece hareket ettirici Özel tertibat taşıt kullanması ibaresi var. Ö T V indiriminden yararlanabilir miyiz demiş. Raporunuz tamam. Özel tertibat taşıt kullanması gerekebilir denmiş ama ehliyetinizde otomatik vites kodu olmadığını veya herhangi bir tertibat olmadığından bahsetmişsiniz. Şimdi burada rapor ve ehliyetinizi bir görmekte fayda var. Bazı kodlar ehliyetin bazı farklı yerlerinde yazabiliyor. Sadece tek sırada yazmıyor bu arada. Ondan da bahsedelim biraz. Raporların so, e, ehliyetlerin arka sol alt köşelerinde, işte sağ üst köşelerinde, sol üst köşelerinde yazabiliyor. Belki gözünüzden kaçmış olabilir veya bilemiyorum, böyle çık dediğiniz gibi de çıkmış olabilir. Anladığım kadarıyla raporunuz tamam ama ehliyetinizde herhangi bir otomatik vites kodu veya tertibat kodu yok ve kısıtlanmışsınız. Bir önceki videomuzda bundan bahsetmiştik. Burada sadece Ö T V muafiyetini düşünmeyin. Sizin araç kullanırken trafiği tehlikeye atmamanız hem de kendi can güvenliğinizi tehlikeye atmamanız için aynı zamanda aslında muafiyet artı kısıtlamadır bu. Kişiyi kısıtlar komisyon. Yani siz bu şekilde bu tarz arabaları kullanamazsınız anlamında. Hem sizi hem de trafiğin can güvenliğini tehlikeye atmamanız için bu şekilde kısıtlanabiliyorsunuz. Zaten bahsedilmiş, iki tekerlekli araç kullanamazsınız, ambulans kullanamazsınız ve makam şoförü olamazsınız şeklinde kodlar yazılmış. Bu durumda faydalanamazsınız sorunuza cevap olarak, çünkü herhangi bir otomatik vites kodu veya işte tertibat kodu belirtilmemiş. Ama dediğim gibi raporunuzu ve ehliyetinizi tekrar görmekte fayda var. Mustafa Ekşi isimli takipçimiz bir uzunca bir yorum yapmış. Hocam bu soruma da cevap verirseniz diye başlamış. Herhalde bir önceki sorusuna cevap verdik. Sevinirim. Videoda bilgilendirmeleriniz için çok sağ olun. Babamın yüzde kırk altı raporu var. İçinde ortopedik kısmı da dahil. Süresiz rapor, sol bacağından ameliyat oldu. Femur başında bacağında sıkıntı var. Rapor çıkardık ama ehliyet içinde başvuru yaptığımızda il sağlığa gönderdiler bizi. Orada kodlu bir şey vermediler. Raporu yenilememiz mi lazım? Çünkü biz Ö T V'den yararlanacağız diye çıkarmamıştık raporu. Ameliyat olduktan sonra doktor ağır iş yapamazsın, rapor çıkar diye sağlık kuruluna göndermişti babamı. O yüzden çıkarmıştık. Durum bildiri raporu çıkarmışsınız. Araç alımı için rapor yenilenmeli mi? Biz il sağlıktan çıkan rapora da itiraz ettik. Bizi üst merciye, Merciye Çorlu'daki bir kurulu hastanenin, hastanenin gönderdiler. Oradan da sonuç çıkmadı. Kodlu bir rapor çıkmadı. Demek istediğim sorun ilk başta belirtmediğimizden mi yoksa doktorlar uygun görmediğinden mi verilmedi diye sormuş. İkisi de olabilir. Çünkü bundan da bahsetmiştik. Eğer yani sol bacağındaki durum normal düz vites araç kullanmasına engel değilse o yüzden çıkmamış olabilir ehliyet. Bu şekilde hani kodlanmamış olabilir. Ama sol bacağında debriyaja basmasında ciddi bir sıkıntı varsa, gerçekten sol ayağını debriyaj için kullanamıyorsa başa dönüyoruz. Raporunuzu Ö T V muafiyetli araç alımı için çıkarmadığınız için olabilir. O yüzden size tavsiyem raporunuzu Ö T V muafiyetli araç alımı için biz engelli sağlık kurulu raporumuzu yenilemek istiyoruz şeklinde başvuruda bulunup akabinde orada zaten heyet karar verecek. Bir önceki videomuzda bahsettik. Raporun arka kısmına eğer sol ayağındaki ortopedik engelden dolayı düz vites araba kullanamaz kanaati getirirse heyet, arkasına zaten özel tertip araç kullanması gereklidir diye yazacaklardır. Bunu yazdıktan sonra zaten İl Sağlık Komisyonu'na sizi hastanenin sevk etmesi gerekiyor.
Oradan sevk olduktan sonra İl Sağlık Komisyonu'na girersiniz. Orada da ortopedik engelinize göre, sol bacağınızdaki engele göre, babanızın sol bacağındaki engele göre mutlaka tertibat düzenleyip yeni bir sürücü olur belgesi vereceklerdir. Onunla ehliyetini yenileyip muafiyetten faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum. Seniha Ağaca isimli takipçimiz yorum yapmış. Merhaba, benim sol kalçamda çıkık var. Bir, birbirinde bir santimetreden fazla kısa ve dört santimetre ince. Araba almak için rapor almak istedim. Gittiğimde heyet bana yüzde on üç rapor verdiler. Şaşırdım. Böyle mi oluyor acaba demiş. Şimdi Seniha Hanım'ın raporunu görmek lazım. Raporun arka kısmında herhangi bir şey yapıldı mı? Hani bir açıklama yazıldı mı? İşte sadece hareket ettirici aksamda özel tertip araç kullanması gereklidir veya işte sadece özel tertip araç kullanması gereklidir şeklinde bir açıklama var mı yok mu bilmiyorum. yüzde on üç oran çıkabilir. Bacağınızdaki ortopedik engel durumuna göre hastane bunun bir yani düz vites araç kullanmanıza engel bir durum olmadığına kanaat getirmiş olabilir. Tabii dediğim gibi raporunuzu görmekte fayda var. O şekilde daha iyi yorum yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir diğer takipçimiz Fransa'dan anladığım kadarıyla bize ulaşıyor. Aspekna Oili isimli takipçimiz. İyi günler, ben Fransa'da yaşıyorum. Türkiye'de engelli raporum var. Ö T V muaf da var. Fransız ehliyetim var. Türkiye ehliyetim yok. Türkiye'den Ö T V indirimli araba alabilir miyim? Teşekkürler, hayırlı işler demiş. Şimdi buradaki rapor e, muafiyet için çıkartılmış olabilir. Zaten Ö T V muaf da var demiş. Raporunuz eğer geçerliyse Fransa'dan almış olduğunuz ehliyet mutlaka geçerli olur. Ancak Fransa'dan almış olduğunuz ehliyetin arkasında yönetmeliğe uygun kodlar var mı? Yani ortopedik engel durumunuza göre kodlanmış olması gerekir. O yüzden de ben geçerli olabileceğini zannetmiyorum. Çünkü Türkiye'deki yönetmeliğe göre düzenlenmiş tertibat kodlarının olması gerekir. Şimdi Fransa'daki trafik yönetmeliği farklı, Türkiye'deki trafik yönetmeliği farklı. O yüzden sizin ortopedik engel durumunuza göre Türkiye'de geçerli yönetmeliğe uygun ehliyetinizin arka kısmında kodların yazmış olma, yazıyor olması lazım. Bu her vatandaş için geçerli. Eğer o şekilde ise, yani kodlar yazıyorsa ve Türkiye'deki yönetmeliğe uyuşuyorsa, yani uyumlu bir ehliyetiniz varsa faydalanabilirsiniz. Yoksa bu şekilde mevzuata uygun bir ehliyet olması gerekir şeklinde cevap verelim Fransa'daki takipçimize. Değerli takipçilerimiz, değerli Honda severler, bir soru cevap videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızın altına yapmış olduğunuz yorumlara, sorulara yine cevap vermeye devam edeceğiz rutin bir şekilde. Sizlere yardımcı olmak babında. Eğer yine aklınıza takılan, e, videolarımızda anlamadığınız, işte rapor, ehliyet, e, işin içinden çıkamadığınız durumlarda her zaman sizlere yardımcı olmaya, destek olmaya çalışacağız e, videolarımızla. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın, esen kalın, sağlıklı günler diliyorum.